Acun Ilıcalı'nın büyük sürprizi ifşa oldu. Bakın hangi MasterChef yarışmacıları Survivor All Star gönüllülere gidecek. Herkesin çok sevdiği o yarışmacıların hepsi listede var. Gerçekten şok olacaksınız. Bakın MasterChef All Star ve gönüllülere giren yarışmacılar hangileri oldu? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım, sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Sen hangi MasterChef yarışmacılarını Survivor'da görmek isterdin? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi MasterChef'in bu sezonu az kalsın bitmek üzere. Ortalama 7-8 gün içerisinde MasterChef'in bu sezonu bitecek. Ve 1 Ocak'ta Survivor All Star Gönüllüler başlayacak. Daha önce bildiğimiz gibi bazı MasterChef yarışmacıları Survivor'a gitmişti ve oldukça da ses getirdi ve başarılı oldular. Bunlardan en büyük örneği Yasin Obuz. Aslında yarışma olarak çok fazla oyun kazanamasa da adından çok fazla söz ettirmişti. Ve bu sezonun bazı yarışmacılarının da Survivor All Star gönüllülere gideceği iddia ediliyor. İşte şimdi sizlerle o isimleri paylaşacağım. Ama önce arkadaşım, lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Bu isimlerin başında öncelikli olarak Şirin geliyor. Daha yeni elenmesi sebebiyle Şirin'in fazla reyting getireceğini düşünmüş olmalılar. Ondan sonra elenmesiyle bu sezona en çok damga vuran isimlerin başında olan Akın geliyor. Sonra diğer birisi damga vuran sezona ve elendiği zaman oldukça söz ettiren adından kişi Ezgi. Ve son olarak da Alper'in Survivor All Star gönüllülere gideceği söyleniyor. Arkadaşım, sen bunları Survivor'da görmek ister miydin?